Korkmana gerek yok Alişa. Ben sana yardım edeceğim, merak etme. Alişa, her şey yolundaysa lütfen kağıtları imzala. Hadi bekliyorum.
Ne yapıyorsun Guddan? Alişa'yı durdurmak yerine onu cesaretlendiriyorsun. Bu ailede kimse evliliği kabul etmiyor. Ben kendimi bu ailenin damadı olarak görmüyorum. Anlıyor musun beni? O zaman bu bebek nereden çıktı?
Çünkü bu evliliği ben kabul ettim. Başka şansları yoktu. Sen de öyle Vikrant. Kağıtları imzalamaya hazırım Guddan.
Alişa haklı Vikrant. Alişa'nın inadı beni yenilgiyi kabul etmeye zorladı. Ve bugünden itibaren seni Vikrant'ın karısı olarak kabul ediyorum. Ve Vikrant artık benim damadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.